Ne izliyorsun kızım? Aa, Sarya zil çalıyor. Kim geldi bize bu saatte? Sen birini bekliyor muydun?
Hayır.
Zilimiz çalıyor. Kim gelecek ki bu saatte? Baba değişti. Kimse de. Kimse geleceğim demedi yani bana. Bana geleceğim diye kimse demedi.
Hadi.
Sen kimseyi çağırdın mı? Kimseyi çağırmadın mı?
Hayır. Hayır.
Kim geldi? Gel bakalım o zaman kapıyı açalım.
Artık
Sarya goril. Ha, goril gelmiş. Goril gelmiş Sarya evimize. Ne yapacağız? Evimize girmeye çalışıyor.
Hayır.
Goril var kapıda. Ne yapacağız biz? Bebek uyuyor evet. Goril de kapıda, ne yapacağız? Ne yapalım? Nereye saklanacağız? Şimdi goril olduğu için kapıyı da kırabilir. Başka yerden de gelebilir. Ne yapacağız biz? Gel gel biz saklanalım bakalım gelmezse. Senin odana saklanalım mı? Orada bulur mu? Burada mı saklanalım? Gel burada saklanalım. Önce ben ama sen saklan, ben gidip kontrol edeceğim. Bakayım gelmiş mi içeri, gelmemiş mi? Ben kapıyı kapattım ama goril olduğu için her türlü girebilir yani içeri. Değil mi? Girebilir, nasıl giremez? Bizde muz yok işte. Muz olsaydı kapıdan atardık giderdi. Şansa bugün muzumuz yok. Portakal var, mandalina var. Onları da yemez. Ne yapacağız biz şimdi ya? Efendim? İçeri mi girdi? Şaka yapıyorsun. Sarya, evet doğru söylüyorsun. İçeri girmiş. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Saklan saklan çabuk. Ben de saklanıyorum. İçeri girmiş ya. Gorile bak ya. İçeriye girmiş. Ne yapacağız Sarya? Çok korkuyorum. Bebek de odada uyuyor. Bebeğe zarar vermesin şimdi. Ne yapacağız Sarya şimdi? Bak içeriye gelmiş. Elimizde bir şey de yok verelim. Sende bir şey var mı? Ne var? Gözlük mü? <laughs> Gözlük de gitmez ki kızım. Gözlüğü ne yapsın goril ya? Gözlüğü ne yapsın goril?
Nasıl oynuyor bak bak. Evimizin ortasına gelmiş oynuyor. Şunun yaptığına bak ya. Terbiyesiz şey. İnsanların evine izinsiz giriyor. Daha bir de kalkmış oyun oynuyor. Ne yapacağız? Sarya, burada kaldık. Çıkmamız lazım buradan bir şekilde.
Duru nerede? Duru.
Neyi vereceksin?
Duru. Bak benim tabletimde adam var.
<laughs> Tabletteki Tom'u mu vereceksin? Tabletteki Tom'u ne yapsın kızım ya?
O da
Ne yapacak?
Durduracak.
Korkutacak mı?
Evet.
Goril Tom'dan korkar mı Sarya? Bu goril, bu goril. Goriller hiçbir şeyden korkmaz.
Bak. Duru.
Ondan da korkmaz kızım. Hiç güzel bir fikir vermiyorsun bana ya.
Bitti mi?
Bak yaklaşıyor yavaş yavaş bize doğru geliyor. Ne yapalım? 1, 2, 3 deyince kaçalım, tamam mı? 1. Senin odana kaçacağız. 1, 2, 3. Kaç. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Odayı kapatalım. Odayı kapatalım. Senin odanın dağınıklığına bak ya. Ben topluyorum, sen dağıtıyorsun şu odayı. Neyse, şu gorilden kurtulalım, ben sana sonra soracağım bunun hesabını. Tamam mı? Ne yapacağız şimdi? Bebek de odada uyuyor. Saklan saklan, sen içine gir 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 saklan. En azından seni bulamasın, tamam mı? Aa, bu ayıcıkla korkutalım mı? Belki ayıcıktan korkar gider. <laughs> Sen ne yapıyorsun? İçinde tablet mi izliyorsun? Saklan saklan. Saklan saklan, yerin güzel senin. Benim girecek yerim yok. Şuna bak ya. <laughs> Goril. Goril ne yapıyor acaba orada?
Aa! Aa!
Aa bak orada da maymun var. Belki arkadaş. Ama çok <laughs> küçük o. Ondan da korkmaz ki.
Mama.
Belki bu büyük ayıdan korkmaz mı acaba?
Baba.
Ayıcıktan korkutalım mı ayıcıkla?
Evet.
Gel. Hadi gel sen bu ayıcığı böyle tut, tamam mı? Kapıyı açacağım. Tamam mı? Kapıyı açacağım. Gelsin. Sen de bu ayıcıkla korkut, tamam mı? Vay yap. Böyle yap, tamam mı? Arkadan tut. Vay diye yap. Belki korkar. Gider, tamam mı? Bağır.
Anne ben yaşa.
Bebek uyanmaz. Uyuyor. Tamam mı? Evet, bebek uyuyor. Yo yo, bebek uyanmaz. Bakalım goril ne yapıyor, tamam mı? Ben bakacağım, sen orada dur. Gelirse buraya doğru gelir ya. İlla ki bizi görür, buraya gelecek. Sen de bunun arkasında duracaksın, tamam mı? Onu korkutacaksın, korkup kaçsın, tamam mı? Bakalım işe yarayacak mı? Tamam mı kızım? Yaramazsa da başka bir çözüm bulacağız. Bekle, geliyorum. Tamam mı?
Hala odada. Bak buraya gelmemiş hala, tamam mı? Bekle. Ben gideceğim odada bakacağım ona. Tamam mı? Bekle. Hala burada oynuyor ya kendine. Bak bak yaramaza bak sen. Evet oynuyor hala. Ama yavaş yavaş bak beni gördü, bak yavaş yavaş geliyor. Oynayarak geliyor ya. Şunun yaptığına bak. Sarya. Sarya. Evet bak koridora geldi. Geliyor.
Bakın.
Sarya bak koridorda oynuyor oynuyor geliyor. Bizi gördü, tamam mı? Gelsin. Bak geldi. Hadi korkutalım. Hadi.
Ne çıkardım?
Korkut korkut Sarya. <laughs> Hiç aldırış bile etmiyor seni Sarya. Bak bak oynuyor. Bunun amacı ne acaba buraya gelmiş? Oynuyor sadece.
Ama yani.
Korkut korkut Sarya, bak tam karşında. Bak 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 hiç umursamıyor. Oynuyor, göbek atıyor. Korkut korkut bağır. Hadi. Sesli bağır hadi. Korkutsana kızım, bak karşında. Ne oldu sana? Ne oldu Sarya? Kızım ne oldu sana? Ah. Ne oldu Sarya sana? Bak bak öyle korkuttun. Goril yok oldu. Sen de bayıldın. Ah Rüzgar. Kardeş ablam bayıldı. Abla bayıldı. Ne oldu Sarya'ya? Ne yaptı goril? Ne yaptı bu goril Sarya'ya? Goril kayboldu. Sarya da bayıldı ya. Ne yapacağız şimdi? Rüzgar. Goril, ne yapacağız biz şimdi ya? Kızım. Uyandın mı? Kızım ne oldu sana ya? Sen bir gorili korkutuyordun. Goril kayboldu. Sen de bayıldın birden ya.
Evet.
Ne oldu sana?
Şarana çok kuş yaptı beni yarattı.
Okus pokus yaptı seni bayılttı mı?
Evet.
Ben öyle bir şey görmedim şahsen. Yo ben öyle bir şey görmedim. Ne yaptı, bayıldın?
Yaptı beni sonra arıyorum.
Aa şaka yapıyorsun.
Hayır, sakın atıyorum.
Şaka yapmıyor musun? Ama ben öyle bir şey görmedim. Sadece oynuyordu. Sen korkuttun. Artık bilmiyorum bir sihir yaptıysa yapmadıysa bilmiyorum. O sırada bebek uyandı. Bebeği almaya gidiyordum tam. Baktım sen bayılmışsın.
Evet.
Ah gorila.
Nasıl geldi?
Senin arkadaşların evimize geliyor. Hep sen buradasın diye geliyor, biliyor musun? Senin arkadaşların geliyor. Hep bu maymunun arkadaşları geliyor. Değil mi Rüzgar?
Evet.
Maymunun arkadaşları hep bize geliyor. Bizi de korkutuyor ya. Söyle arkadaşlarına bir daha bize gelmesin, tamam mı?
Baba, kesinlikle devam edelim.
Efendim?
Yes. Yes. Bana hadi lütfen bu paylaşın.
Bak maymuş bak hala gitmemiş. Hala burada. Söyle şimdi arkadaşına çabuk bizim evi terk etsin.
Baba şöyle. Git buralara.
Maymuş söyle arkadaşına burayı terk etsin çabuk. Hadi göreyim seni, çık dışarı. Hadi çık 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 çık. Çık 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 çık. Evet çıkıyor bak. Aferin maymuş. Böyle çıksın, tamam mı? Hadi çık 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 çık. Ben de kapıyı açayım. Gel oğlum gel gel, maymuş dışarı çıkacak gel.
Aşağı verdim. Aşağı verdim. Aşağı.
Gel Rüzgar gel. Bak maymuş dışarı çıkacak. Sarya kapıyı aç Sarya. Kapıyı aç. Maymuş dışarı çıkacak. Evet gidiyor. Hadi güle güle. Dur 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 gitsin tam. Kapıda merdivenlerden de insin göre. Kızım hadi kapıyı kapatalım. Aferin. Heh. Sonunda gitti. Kurtulduk bundan da ya. Gitti oğlum. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Gelsin mi istiyorsun? Gitti. Hadi gelin oynayalım beraber. Hadi gel oğlum. Gel. Rüzgar gel Rüzgar.
Burada, burada.
Sonunda gitti ya.
Burada. Burada, burada.
Onun şarjını bitirdin galiba sen. Şarjı var mı?
Evet.
Şarjı yok ki.
Şöyle
Varmış. Yoksa bak yok, şarj bitmiş.
şöyle.
Rüzgar. Sen yokken neler oldu biliyor musun? Goril geldi evimize. Sen neredeydin Rüzgar? Hep uyuyorsun. Hep uyuyorsun, bizim başımıza geliyor her şey. Al kızım bunu oraya koy. Bak bitmiş onun şarjı. Onun şarjı takacağım, tamam mı? Sonra oynarsın kendine. Ama Sarya goril çok büyüktü değil mi? Kocamandı.
Evet.
Sen korktun mu?
Şimdi küçük ayı bakalım.
Neden korktun? Korkmadın mı? Oraya gizlenen kimdi korkmadıysan?
İki saat ne?
Kim saklandı?
Ne saat başladı?
Çünkü sen korkuyordun değil mi?
Ayı bakalım.
Korkmuyorsan neden saklandın?
İki saat saklanıp bakıyor.
<laughs> Ben korktum diye mi saklandın?
Evet.
Beni korumak için mi?
Evet.
Ya yalan söyleme ya kızım.
Söylüyor.
Yalan söyleme kızım ya. Gorili görünce sen de korktun değil mi?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Korkmuyorsan çağıracağım, tekrar gelsin o zaman. Ben de gideceğim, sen de gorille burada kal. Gelsin mi?
Hayır.
Hani korkmuyordun? Beni mi şakalıyorsun?
Evet.
<laughs> Ben senin huyunu biliyorum kızım benim. Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun sen? Rüzgar. Rüzgar. Sen bu yaşta tabletle mi oynuyorsun Rüzgar? Hayır kızım, öyle yapmıyorsun. Kardeşin oyna hadi. <laughs> Kardeşin senin tabletini ele geçirdi değil mi? <laughs> Sen seviyor musun kardeşini?
Evet.
Ne yapıyorsun? Hadi Sarya, ne yapıyoruz? Bak bak bak, bebeğe değdirdin. Öp öp. Özür dile. Aferin kızıma. Bir daha yapma, tamam mı? Dikkatli ol bir tane. Şimdi ne yapıyoruz? Hayır hayır Sarya, yapmıyorsun öyle. Bak bebek geliyor yanına. Bir yerine değebilir, tamam mı? Evet arkadaşlar, Sarya TV'ye abone olup beğeni atıp iyi bakın. Hoşça kalın.
Oğlum bu sesler nereden geliyor ya? Ne sesi geliyor böyle orada? Sarya nerede? Sarya nereye gitmiş oğlum? Aa, Hello Neighbor'a bak. Aman Allah'ım, Sarya'nın oyuncaklarını almış. O Sarya'nın yumurtası. Sen ne yapıyorsun? Neden aldın Sarya'nın eşyalarını? Sarya nerede? Nasıl bilmiyorsun? Ne yaptın Sarya'ya? Söyle çabuk. Ne yaptın? Ya. Sarya nerede? Oğlum Sarya nerede? Ne yaptın? Bayılttın mı?
Evet.
Nasıl bayılttın? Nasıl bayılttın? Bana bak. Nasıl bayılttın? Nasıl bayılttın diyorum sana. Nerede kızım? Çabuk söyle bana. Kızım nerede diyorum. Nasıl bilmiyorsun? Biliyor musun? Nerede, göster çabuk. Nerede kızım diyorum sana. Çabuk getir kızımı. Nereye gidiyorsun sen? Nerede kızım? Aa, Hello Neighbor mı kaçırdı?
Evet.
Ne yaptı sana?
Evet. Bir de kuşu kuş attı.
Fokus pokus mu yaptı?
Evet.
Bayılttı.
Evet.
Ben o Hello Neighbor'a göstereceğim gününü. Yaramaz Hello Neighbor. Hello Neighbor nereye gitti?
O kuşu kuş attı.
Kaçtı.
Evet.
Görür o gününü Hello Neighbor. Yaramaz Hello Neighbor. Sen bu yumurtanla kaktüsünü alıp kaçacaktı. Ben yakaladım. Sesleri duyduk benle Rüzgar. Gelip bakalım dedik sen neredesin diye. Baktım kaçıyordu. Biz yakaladık. Evet. O değil de Hello Neighbor'ın üzerindeki kıyafetlerle senin kıyafetlerin aynı. Hello Neighbor sen miydin yoksa?
Evet, şaka yaptım.
Sen beni kandırmışsın. Yaramaz seni. Dur bakacağım. Maske mi takmıştın sen?
Evet.
Göster bakayım maskeni. Bakayım. Aa, görüyor musun sen? Sen çok yaramaz bir kızsın ya.
Evet.
Yaramaz seni.
Evet Sarya, çok güzel değil mi abur cuburlarımız? Abur cuburlarımızı yiyeceğiz. Bak bir sana hüptürik getirdim, bir bana getirdim. Bir de neyimiz var? Cangamız var, Didomuz var, gofretimiz var.
Ben kaldım. Ben de kaldım. Ben de kaldım.
İki tane Dido var. Hangisi senin olsun? Kırmızı mı, mor mu? Mor mu senin olsun? Tamam. Bunlardan da 2-3 tane var. Toy Box da senin olsun, bu da benim olsun, tamam mı? Tamam. Hadi.
Bir şey var. Bir şey.
Evet, onlar hepsi senin olacak, tamam mı?
Anne, anne, anne,
Ellerini mi yıkamak istiyorsun? Hadi git yıka gel öyle. Gelsin beraber bu abur cuburları yiyeceğiz. Aa, Hello Neighbor gelmiş. Yürü git buradan Hello Neighbor. Bak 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 kaçırıyor. Bak bak ver onu bana. Ver diyorum sana, o benim kızımın. Bak kızım benim de. Ya Rüzgar Hello Neighbor kaçırdı. Nereye kaçtı o ya? Rüzgar yiyeceklerimizi aldı kaçtı ya Rüzgar. Ne yapacağız şimdi? Gel gel bulalım gel. Gel, o nereye gitti? Nereye gitti o? Ne tarafa kaçtı? Sen nereye gittin ya? Bak kaçmış gitmiş ya. Nereye kayboldu bu? Ablanın yiyeceğini aldı ya. Benimle ablanın da o. O bir daha gelirse ben ona göstereceğim gününü. Yaramaz Hello Neighbor ya. Geldin mi kızım? Sen neredesin kızım ya? Hello Neighbor geldi. Hüptüreğimizin tekini aldı kaçtı gitti ya.
geliyor.
Kaçırdı gitti ya. Yakalayamadım.
Ama karta çağırdı.
Kaçtı gitti. Ortalıktan kayboldu.
Hemen karta çağırdı.
Toy box mu aldı? Bir şey olmaz, alsın kızım. Of ya, hüptüreğinin teki gitti ya. Neyse bunu sen yersin, ben yemeyeceğim o zaman hüptürek.
Bir yerden yemişti sana bunu.
Beraber mi yiyelim?
Evet.
Teşekkür ederim. O yaramaz Hello Neighbor bir daha gelirse ben ona göstereceğim gününü.
Burada var, burada var, burada var.
Tamam mı? Sarya tekrar kesin gelecektir, tamam mı bu Hello Neighbor? Hello Neighbor'a oyun oynayalım mı?
Evet.
Gel. En son senin odana doğru kaçtı, tamam mı? Tekrar gelirse oradan gelecektir. Gel şimdi ne yapacağız? Gel. Tabağı tut, getir. Getir yiyecekleri. Getir bak ne yapacağımızı biliyorum ben ona. Ben ona gününü göstereceğim. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel buraya tek tek dizelim, tamam mı? Bak şimdi kesin tek tek buraya koyacağız, tamam mı? Kokusunu alır gelir. Bir tane senin yatağın üzerine bırakalım. Çünkü abur cuburların kokusunu alıyor, geliyor. Bir tane de şuraya bırakalım. Kalkalım mı? Sen tabaktakileri tut. Ben yerleştireceğim. Yani yatağın üzerine bıraktık. Bir tane buraya bıraktık. Bir tane şuraya bırakalım. Hadi gel. Gel gel gel. Rüzgar sen karışma gel. Rüzgar gel. Rüzgar gel gel. Abur cuburları tek tek dizeceğiz. Gel gel biraz mesafe koyacağız ki portala girebilsin. Şunları tut, tamam mı? Ben koyacağım tek tek. Buraya da koyalım. Hadi gel Rüzgar gel. Rüzgar. <laughs> Rüzgar aldı onu. Neyse şunu bırakayım. Hadi gel. Gel Rüzgar gel. Sen gel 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 gel. Onu da oraya bıraktık. Gel. Sen gel ver. Bir tane daha ver. Getir getir getir. Bir tane daha alayım. Şunu da bırakayım şuraya. Evet. Bunu da buraya bırakalım.
Dur, onu en son şeyin portalın içine bırakacağız, tamam mı? Bunu da buraya bırakalım. Bunu da şuraya bırakalım. Bu da portalın yanında kalsın. Portalın içine de onu bırakalım hüptüriği, tamam mı? Ver tabakla beraber koyalım. Hadi tabağın içinde kalsın böyle hüptürik. Şimdi bekleyeceğiz, tamam mı? Birazdan gelir zaten. Bekleyelim. Gel. Gel gel, buradan gizliden izleyelim onu. Bakalım gelecek mi? Biliyordum tuzağıma düşeceğimi. Evet bak kızım, sana dediğim gibi. Tek tek topla. Evet, yavaş yavaş tuzağıma düşüyor.
Ne güzel.
Evet, oyunumuzun içine girdi. Şimdi Sarya ile beraber sana tuzak kurduk. Sen oradan nasıl çıkacaksın? Tuzağımıza düştün. Sen bizim hüptürüğümüzü neden çalıyorsun? Sen neden bizim hüptürüğümüzü kaçırıyorsun?
Ben değilim.
Nasıl sen değilim? Ben kendi gözlerimle gördüm. Sendin. Hüptürüklerimizi alıp kaçtın. Ben de sana tuzak kurdum. Böyle tuzağıma düşersin işte.
Ben değilim.
Hayır, çıkarmayacağım. Sen bunu hak ettin. Sen bizim hüptürüklerimizi, yiyeceklerimizi kaçırdın. Neden kaçırıyorsun? Hırsızlık güzel bir şey değil.
Bilmiyorum.
Özür dilemek hiçbir şeyi geri getirmez, tamam mı? Bir daha yapmayacağına söz vereceksin bana. Söz veriyor musun? Bu seferlik özrünü kabul ediyorum. Ama bir daha kesinlikle kabul etmem, tamam mı? Ona göre hiçbir zaman gelip de hırsızlık yapmayacaksın. Söz mü? Tamam, ben de seni şimdi serbest bırakacağım. Hadi seni şimdi serbest bırakıyorum. Çıkabilirsin. Seni serbest bırakıyorum, gidebilirsin evine. Bir daha da sakın gelme buraya, tamam mı? Şuna bak ya, yaramaz. Sarya, sen nereye kaybolmuştun ya? Neighbor geldi, ben ona oyun tuzak kurdum. Bunu ortanın içine hapsettim ve cezasını verdim, gitti. Sen neredeydin o sırada? Su mu içmeye gitmiştin?
Evet.
Ben de Hello Neighbor gelince ona tuzak kurdum. Sonra bu portalın içine girdi, hapise oldu, tamam mı? Onu bırakmadım. Sonra benden özür diledi, gitti. Evet, özür diledi, ben de affettim, gitti. Ama bir daha kesinlikle yapmayacaksın dedim. Hadi gel şimdi güzel güzel abur cuburlarımızı yiyelim. Gününü gösterdim.
Sarya, üzerinde örümcek var. <laughs> Örümcek üstünde var Sarya. <laughs> Örümcek geldi üstüne Sarya. Bak bak bak, örümcek orada.
Sürüyorum.
Şu senin. Bu benim. Bu senin. Aa, örümceklere bak. Sarya, örümcekler basmış. Örümcekler gelmiş. Abur cuburları örümcekler yiyor. Sarya, örümcekler hepsi senin abur cuburlarını aldı. Örümcek mi var? Aa, örümcekler hepsi, örümcekler hepsi yiyeceklerimizi yiyecek. Ne yapalım? Okus pokus mu?
Evet.
Her şeyde okus pokus olmuyor işte kızım. Örümcekler basmış diyorum sana. Abur cuburların hepsini örümcekler basmış. Evet, bir sürü var değil mi? <laughs> Şaka yaptım, şaka yap.
Nasıl şakalatıyorsun yani? Ya.
Bak şaka yaptım. Bunlar gerçek örümcek değil ki. Bak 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 bak, şaka böcekleri. <laughs> Şaka yaptım sana.
Ne?
Hepsi evet, hepsi plastik.
Neden biraz?
Bak bak, buradakiler de plastik. Hepsi seni şakalamak içindi. Bak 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 bak. Hey, yeah. <laughs> Rüzgar.
Evet.
Ham yap ham. Ah.
Ama ona tutup karşılarım.
Efendim?
Karşılar.
Evet, küçük boğazına kalır değil mi? Daha haklısın, ben bunları ona vermeyeyim, tamam mı? Aferin benim kızıma. Küçük oyuncakların her zaman bebeklerden uzak tutuyoruz.
Evet. Duruştu. Artık sadece değil.
Evet. Abur cuburlar sağlıklı değil değil mi? O yüzden ne yapıyoruz Sarya?
Gerek.
Bir tane bir şey alıyoruz, gerisini kaldırıyoruz değil mi?
Evet.
Hangisini yiyeceksin? Hüptiriyi mi yiyeceksin? Onları kaldırıyoruz o zaman. Hadi ben kaldırayım bunları.